Belki Zenan'a da bakama dokunma cezası verirler. En azından bana arkadaşlık eder.
Yaptığı hata seninkinden farklı Zeynep.
Yani ceza almayı hak etmiyor mu sence?
Bana durumu izah etse anlamaz mıydım ya? Ben babama rağmen öğrendiklerimi kimseye açıklamadım. Ondan da biraz dostluk beklerdim.
Bana böyle bakmayı keser misin? Sütten yeni kesilmiş bebek gibi görünüyorsun ve bu tüylerimi ürpertiyor.
Nasıl gidiyor?
Ne nasıl gidiyor?
Sen ve Suat. İyi misiniz?
Tam bir sükunet içindeyiz.
Seninle konuşmuyor mu?
Ben de onunla konuşmuyorum.
Sen iyi misin peki?
Bunu sormayı bırak.
Seninle konuşabilmek için çaba harcıyorum burada.
Beni boş ver. Sen nasılsın? Levent'le neler oluyor?
Niye hala buradasınız? Hasta turu 30 saniye önce başladı. Hadi hadi.
Fikret Hanım.
Heh, gel Murat. Evet arkadaşlar, Murat yeni ekip arkadaşınız. Çok başarılı bir asistandır. İnşallah onu da kendinize benzetmezsiniz. Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Anneciğim, günaydın.
Günaydın sarı kuşum. Oh.
Hala sarı kuşum diyor.
Nasılsın babacığım?
Kuşum aydın demesin de.
Daha bir şey yemeye fırsatınız olmamıştır diye size kahvaltı hazırladım oğlum.
Harikasınız, sağ olun.
Zeynep.
Pekala, hızlanalım millet. Yapmam gereken bir sürü şey ve yapmak için sadece bir günüm var. Benim asistanım hanginiz?
Benim.
Sen ailedensin.
Sen de deneme süresindesin.
Hocam, uzun zamandır kardiyolojide görev almadım.
Burada usul bu mu? Hastalar için kapışıyor musunuz? Madem öyle beni seçin Fikret Hanım.
<clears throat> Hocam ya beni Alev Hanım seçerse? Hocam beni seçseniz.
Aa, beni seç, beni seç, beni seç. Ben.
Çocuklar bu ciddi.
Tamam yeter artık. Alev Hanım, asistanınız Zenan.
Ne?
Hocam.
Zenan kardiyovasküler cerrahide çok iyidir. Eminim ondan çok yararlanacaksınız. Neyi bekliyorsun Zenan? Sunumunu yapsana.
Hulusi Turay, 55 yaşında. Özofagus kanseri ve aort kapak yetmezliği tanısı koyuldu. Öğleden sonra atardamar kapakçık değişimi için ameliyat olacak.
Hastalar için hep böyle didişir misiniz?
Ben çok uzun zamandır plastik cerrahideyim de o yüzden.
Ama buna çifte standart denir. Zenan yanlış bir şey yaptı ve ödüllendirildi.
İşte adalet.
Ne oluyor?
Vakayı onlara vermediğiniz için ağlaşıyorlar.
O vaka değil arkadaşım. O benim babam.
Biz Zenan'a ceza vermenizi beklerken siz onu ödüllendirdiniz hocam.
Evet.
Zenan sizin protokolünü bile okumadığınız bir sürü kalp ameliyatına girdi. O hepinizin toplamından daha çok kalp gördü. Aorta hepinizden fazla dikiş attı. Şimdi babanın ameliyatına en tecrübeli asistanı mı vermemi isterdin yoksa tecrübe kazansın diye bir başkasını mı?
Hı hı. Haklısınız.
O zaman aşağı inip şu dosyaları doldurmaya başlayın. Sonra görev yerlerinizi vereceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.